Patiğe başlayalım.
Şimdi tabanı için yirmi tane zincir çekiyoruz. Her ilmeğe bir tane batıp ikili trabzan yapıp son ilmeğe kadar geliyoruz. Hep bunu anlatıyoruz. Burada uygulamalısını da gösterelim dedik.
Evet.
Son ilmekte dönmek için aynı ilmeğe dört tane daha ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki. Bu arada yünümüz merserize ip, tığımız iki nokta bir milimetre tığ.
Evet.
dört tane yaptıktan sonra şimdi tamamen karşısına geçiyoruz. Bir önceki sırada yaptığımız ilmeklerin yine her ilmeğe bir tane batıp ikili trabzan yapıyoruz sıra sonuna kadar. Son ilmeğe geldiğimizde burada yaptığımız artırma işlemini orada da uygulayacağız. Dolayısıyla böyle bir oval elde etmiş oluyoruz. Bunu yaptıktan sonra evet,
Evet, bu aslında pek çok patik için geçerli. Kendi ayağımıza da bir patik yapmak istiyorsak, bunu şimdi kaç çekmiştin sen?
bunu yirmi zincir çektik. Ay- ayak tabanımızın uzunluğu kadar zincir çekmemiz gerekiyor.
Yani ortalama bir ayak için, çok büyük ya da çok küçük için konuşmuyorum. kırk kırk beş tane zincirle e, hakikaten o tabanı oluşturabiliriz.
Evet, yeter. Evet.
Sen kaç numara ayakkabı giyiyorsun?
Sonra bu
Otuz altı buçuk.
Evet, gördüm çok küçük ayakların.
Ay, bu otuz yedi ayağımdan çıkıyor üstelik de. O kadar zorlanıyorum ki otuz altı buçuk bulamıyorum çünkü her zaman.
Öyle mi? <laughs> Evet.
otuz altı sıkıyor. otuz yedi biraz bol.
buçuklu zordur.
Tabii.
Ya da otuz yedi alıp taban koyduracaksınız.
Buçuklu çok zor. İşte çocuk doğurunca o ayaklar büyüyor.
Büyüyor mu?
Büyüyor, evet.
E, ayakkabıyı sakla.
Bir numara büyüyor.
<laughs> Sırf onun için doğuracağım.
Seneye rahat rahat giyersin.
Derya'cığım sırf onun için doğuracağım.
Bak, bak, bak ne oldu? Seneye rahat rahat giyersin.
Ha, hadi bakalım inşallah.
Böyle çıktı ağzımdan.
<laughs>
Ağzımdan çıktı. Sen onu sakla, bir yarım numara ver, çocuk da yarım numara büyüyor.
Şimdi seneye deyince hamile sanacaklar.
<laughs> Yok yok bir şey yok.
<laughs> Aa, seneye bebek oluyormuş.
Hayır hayır inşallah. Ben diliyorum. Dile olsun demişler.
Evet, doğru söylüyorsun.
Diliyorum. İyi niyetle diliyorum inşallah.
Doğru, evet. Teşekkür ederim.
E, arzu ediyorum.
Hayırlısı.
Çünkü çok çocuk sevdiğini de biliyorum.
Evet, çok seviyorum gerçekten.
E, Pati'yi de sevmişler, Nalan'ı da sevmişler seyircilerimiz. Ee,
Bir şey soracağım. Bu ortası ama o... Tam.
Şimdi o şurası tam taban, şu orta noktası. Bunu yaptıktan sonra her ilmeğe bir tane batıp bir, iki, üç sıra örüyoruz.
Ha. Ben meraklı ya, hemen sormadan edemiyorum.
üç sıra ördükten sonra şu burun kısmının kavisini vermek için tam şu orta noktada beş defa birer ilmek atlayıp bir daraltma işlemi uyguluyoruz. Sonra altıncı sırada her ilmeğe bir tane batıp <clears throat> ikili trabzan yapıp patiğin alt yapısını bitiriyoruz. Sonra Derya Hanım şunu ikiye katlıyoruz patiği. Tam arka topuk kısmından bu tarafa on üç, bu tarafta da on üç ilmek kalacak şekilde yirmi altı tane ilmek. yirmi altıncı ilmeğe takıyorum ipi, on altı tane zincir çektim ve ikili trabzanla her ilmeğe bir tane batıp aşağı doğru iniyorum.
döndün ki bandını yapacaksın. Yani ön tarafta biraz daha az ilmek kalıyor değil mi?
Evet, daha az kalıyor.
Yani ayağa, ayağa göre onu, hatta e, bebeğin ayağına giydirilerek, eğer hediye değilse giydirilerek de o tam yeri ölçülebilir.
Şimdi bunu yapmakta fayda var.
Ben öyle yapıyordum her şeyi.
Evet.
Şimdi bu bandı yaptıktan sonra tam şu topuk kısmında bir sıra daha ikili trabzanla gideceğim.
Bebekken onlar giydire giydire.
Evet.
Bununla bunu birleştireceğim.
Şimdi Nalan çok güzel tığ işi yapar.
Ee, şimdi ya o gül var ya, ben yıllarca o gül konuşuldu.
Güllerim değil mi? <laughs> Değil mi? <laughs> Doğrudur.
Sibel ne oldu o gül? Bizim eski internet sitesinde şeysi var.
Saklıyoruz biz. Var.
Var değil mi?
Var.
Evet. Ben bile unuttum.
Şimdi Nalan bir gün programa, Nalan Gülü diye var.
Nalan Gülü diye var hatta.
Ee, bir gün programa geldiğinde saçında bir tığ, boynunda pardon, boynunda bir tığla geldi, özür dilerim.
Boynumda.
Ee, şey tığ bir gülle geldi. O kadar güzel bir şey ki seyirciler işte yine böyle yazışıyoruz, çiziyoruz. O zaman şey var, e, fax, e, fax var, mail atıyorlar, işte soruyorlar, S M S atıyorlar, soruyorlar o gül ne e, diye. Sonra sen bize onu öğretmiştin, anlatmıştın.
Evet, evet. Sonra da unutmuşum. <laughs> İkinci gelişimde e, bir daha yap deyince kaldım.
Ama
Hatırlamıyorum.
ama çok güzel bir şeydi. Nalan Gülü. E, Sibel, eski şeylerden bulabilirsek, bugün çok işimiz var, belki bulamayabiliriz ama bulalım onu, seyircilerle yine paylaşalım. Buraya takılıyor. İster bir şapka kenarına, ister.
Evet.
E, ama Nalan seviyor, seviyor.
Ben seviyorum, evet.
Gül seviyor. Bakın çok güzel.
Evet, ben seviyorum.
Hakikaten yine burada bir güzel gülü var.
Saçıma bir şeyler illa takıp takıştırıyorum.
Ama oraya bir gülü takmış, oraya küpe takmamış, küpeyi buraya takmış falan, böyle bir dengeler yaratmış.
Fazlalık olmasın dedim böyle. Burada çok fazla kırmızı yoğunluk olmasın dedim.
Yok, çok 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 güzel siyah ojelerin, şeylerin gözümden kaçmıyor hiçbir şeyin.
Bu tarafıma bırak.
Çok hoşsun. Şimdi anlat Sibel oraya.
Benim de bu kaçmadı lafını ke- hızlı kestim ama bu ne kadar güzel bir şey böyle.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel, harika.
Kundalini enerjisi.
Çok güzel.
Evet.
Çok şık, çok zarif duruyor yani.
Güzel bir şey. Evet, seviyorum ben de.
Harika.
İyi bir enerjisi de var. Orayı anlat Sibel.
Şimdi bu bandı yaptıktan sonra geldik on altıncı e, zincire de yaptık ilmeği. Şu arkadan yirmi altı ilmek, her bir ilmeğe bir tane batıp ikili trabzanı yaptık. Dolayısıyla şu arka kısmını biraz daha yükseltmiş olduk. Bu e, bant da hazır. Buraya düğme dikeceğiz. Şurada bir tane ilmek atladım ilik için. <coughs> Şimdi şu ortasını yapmak için, şurayı yapmak için tam bu on altı zincir çektiğim yerin ortasında ipimi oraya tığla sık iğneyle tutturacağım. Tam şu orta noktaya tutturuyorum.
Ha, oradan mı gidiyorsun öbür tarafa?
Burada zincir çekip on tane zincir çekip patiğin tam şu orta noktasına tutturacağım. Şunu yapmak için. Sonra sık iğneyle yukarıya çıkacağım. Patiği tamamlayacağım.
Bir dakika, geniş tarafa mı yapıyorsun, kısa tarafa mı?
Şu, evet.
Ön tarafa yap, öbür tarafa yapman lazım.
E şuradan öne buruna geleceğim.
Ha, oraya geleceğim.
Evet.
Tamam, doğru.
Sırada, ikinci sırada bir tane ilmeğe çift, bir tane ilmeğe tek batıyoruz. Üçüncü sırayı yaptım. Bunda çok önemli bir püf. Daire şeyler yaparken, bere yaparken Deryan bize hep söylediği. Şimdi bazı hanımlar bunu yapıp böyle devam ediyorlar kapatmadan. O zaman en son sırada çirkin bir görüntü oluşuyor. Hep bir üst sıraya çıkmak için bir ya da iki zincir çekip bu sırayı tamamen böyle sıfır kapatıp Üst sıraya çıktığınız zaman her ilmeğe bir tane ya da iki tane yaptığınız projeye göre sırayı tamamladığınızda şu başlangıç noktasına sık iğne tutturursanız çok temiz bir iş çıkıyor o zaman.
Evet, çok güzel oluyor. Yani hep o e, eksen birbirini tamamlamış oluyor.
Evet, evet, düzgün çıkıyor.
Sibel, patiği son kez bir...
Tabii ki patiği yaparken tabanından başlıyoruz bunun. yirmi tane zincir çekiyoruz. Sonra her ilmeğe bir tane batıp ikili trabzan yapıyoruz son ilmeğe kadar.
Arka.
Son ilmeğe geldiğimizde aynı ilmeğe dört tane ikili trabzan yapıp şurayı yuvarlayıp karşı tarafına dönüyoruz. Burada yine her ilmeğe bir tane batıp ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde yine son ilmeğe dört tane ikili trabzan yapıp yuvarlıyoruz. Bundan sonraki üç sırada yine her ilmeğe bir tane batıp artırma eksiltme yapmıyoruz. Dördüncü sıraya geldiğimizde patiğin tam burun kısmını oluşturabilmek için beş defa bir ilmek atlayıp ikili trabzan yapıp burayı biraz daraltıyoruz. Dördüncü sırayı böyle yapınca beşinci sırada yine artırma eksiltme yapmadan dönüyoruz ikili trabzan yapıp. Sonra ipimizi burada koparıyoruz. Biz topukta kaldığımız için şu patiği ikiye katlayıp on üç ilmek bu tarafta, on üç ilmek ters tarafta bırakıp yirmi altı ilmek e, ikili trabzan yapıyoruz. Bandı için on altı zincir çekiyoruz. Bunu bitirdikten sonra şu ortası için sekiz zincir çekip orta noktaya inip sık iğne ile yukarıya çıkıyoruz. Şuraya bir ilik açmak için bir ilmek atlayıp ikili trabzan yaptık. Sonra iki tane kirazı yapıp